Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı hepimizin üzerinde olsun inşallah. Sayın takipçilerim, bugün sizlere yeni bir tarif, güzel bir tarif yapacağım. Burada beş bardak unum var. Yarım kilo una eşit. Unumu boşaltıyorum böyle. Elenmiş un. Burada da bir tatlı kaşığı maya, bir yemek kaşığı suyu da ekledim üstüne. Bu burada dursun, ıslansın. Şöyle bir yemek kaşığı şeker, bir çay kaşığı tuz, bir çay bardağı tereyağım var böyle. Onu da boşaltıyorum. Bir de bir çay bardağı zeytinyağı, ıslattığım mayamı da ekliyorum. Şimdi bunları iyice böyle harmanlayacağım. Şimdi bunları iyice böyle bu hale getirdim. Şimdi ılık sütümü boşaltıyorum. Böyle bir bardak. Suyumdan da azar azar ekleyeceğim. Şimdi mayalanmasını bekleyeceğim. Hamurum böyle mayalanmış yarım saat. Hamurumu bu şekilde keseceğim. Bir buçuk bardak kavrulmuş susam tepsiye koydum. Bu şekilde tepsime dizeceğim. Şöyle açıyorum. Elimle bastırıyorum. Ve bu şekilde katlıyorum. Bu şekilde. Böyle tepsime dizeceğim. Bu şekilde. Tekrar diğer taraftan katlıyorum.
İki tepsiyi birden koyacağım. Bu şekilde. Şimdi sayın takipçilerim, kahkemiz böyle pişti. Diğer adı kaynana sopası. Şimdi sayın takipçilerim, kaynana sopalarımız hazır. Mutlaka deneyin diyorum gerçekten. Biliyorsunuz bu herkes tarafından gerçekten sevilen, mutlaka deneyin, yapın. Bugünlerde dışarıdan bir şey alamıyoruz fazla zaten. Evde kendimiz yapalım. Şöyle ben de dedim ki yapayım, sizlerle paylaşayım, siz de yapın diye. Şimdi ben bunu test edeceğim sizin için. Bu sert olması gerekiyor. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Tam istediğim sonuç. Şöyle. Daha iyice soğumadılar. Bu şekilde. İstediğiniz gibi tüketebiliyoruz. Simit gibi. Ya da şöyle. Sayın takipçilerim. Çayın içine de batırıp bunu böyle tüketebiliyoruz. Bir de şöyle peynirle isterseniz bu şekilde peynirle tüketebiliriz yine. Sütle de çok güzel oluyor. Sütün içine batırıp da yemek güzel oluyor. Çocuklarınıza mutlaka yedirin. Aslında bu dışarıda sıvı yağla yapılıyor. Ama ben tereyağıyla, zeytinyağıyla yaptım gördüğünüz gibi. Videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sayın takipçilerim, size bildiri gelmesi için zili açınız.
Yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.